Aile fotoğrafının verildiğini görüyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un görüşmesinin biraz daha geç sonlanması sebebiyle henüz bu karede yer almadıklarının altını çizelim. Şu an canlı canlı ekranlarınıza getiriyoruz Brüksel'den görüntüleri. NATO liderleri aile fotoğrafı için hazır bulunuyorlar. Fotoğrafın çekileceği o noktada. Şu anda şu dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da bu kareye dahil olduğunu ve NATO liderleriyle selamlaştığını da söyleyelim. Şu dakikalarda her iki lider de NATO liderlerinin aile fotoğrafının çekilmesi için hazır bulunuyorlar ve şu dakikalarda selamlaşmalar yapıldı. Erdoğan'ın ilk başta aslında Boris Johnson'la selamlaştığını, şu dakikalarda Mitsotakis'le sanıyorum, Mitsotakis'le selamlaştı. Onun ardından yine Mario Draghi ile, İtalya Başbakanı Mario Draghi ile ayaküstü bir sohbet yapıyor ve bu sohbete Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da katıldığını altını çizelim. Şu anda da fotoğrafa son dahil olan isimler NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ve ABD Başkanı Joe Biden bu fotoğraf karesine dahil oldu. Ve bu fotoğraf için aslında şu dakikalarda yine Stoltenberg ve Fransa Cumhurbaşkanı'nın selamlaştığını, şimdi de ayaküstü bir görüşme sebebiyle Erdoğan ve Biden'ın selamlaştığını gördük. Sıcak bir temas oldu. Her lider, aslında bütün liderlerin gülümseyen ifadelerle birbiriyle temas kurduğunu, sıcak bir selamlaşma olduğunu söyleyelim. Stoltenberg ve Erdoğan da şu dakikalarda bir ayaküstü selamlaşma yaptı. Bunun altını çizelim ve Biden Erdoğan'ın da ilk dakikalardan itibaren selamlaştığını, sıcak bir selamlama yaptıklarını ifade edelim. Şu anda liderler fotoğraf pozisyonuna geçmek için hazırda bulunuyorlar. Bunun altını çizmekte fayda var. Aslında toplantıya bu aile fotoğrafına son dahil olan isimler arasında yer alıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron görüşmelerinin hemen ardından geldiler. Şu dakikalarda poz vermek için aslında liderler hazır oluyorlar ve bir işaret yaptılar, bir sembol sergilediler ve karşı doğru işaret ettiler. NATO Genel Sekreterinin de fotoğraf karesi için son pozu vermelerinin ardından artık toplantı salonlarına yönlendirdiğini ifade edelim. Liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la gerçekleştirdiği bu görüşme önemliydi. Macron'la aslında gülümseyen ifadelerle sıcak bir, samimi bir ortamda geldiklerini gördük. Mitsotakis'le selamlaştı, Yunanistan Başbakanı ile selamlaştı Erdoğan. ABD Başkanı Joe Biden'la bu kapsamda bir selamlaşması oldu. Bunun akabinde de bunu takip eden görüntülerde de Hem İtalya Başbakanı Draghi ile hem dediğimiz gibi Biden'la selamlaşması oldukça önemliydi. Diğer Boris Johnson, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la da sıcak bir temas kurduğunu, ayaküstü kısa bir sohbet gerçekleştirdiklerinin altını çizelim. Bu temaslar oldukça önemliydi aslında. Liderlerin tamamında samimi bir ifade gözlemlediğimizin altını çizelim. Çünkü önceki toplantılarda bu kadar samimi görüntüler verilmiyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yüz ifadelerini iyi okumak, iyi anlamak lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan da oldukça sıcak temas görüntüleri de sergiledi. Bunu da altını çizelim ve sözü tekrardan sana bırakalım. Bunun devamında da NATO liderleri şu anda toplantıya geçti. Bunu da vurgulayalım.
Peki, teşekkürler Ecem Toplar, bir kez daha bizimle paylaşmış olduğun bilgiler için. Canlı görüntüler geldi.